Sen niye utanıyorsun ki? Allah özene bezene yaratmış. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence hep böyle renkler giy. Ya zaten çok güzel bir kızsın. Bu renkler böyle bir acayip güzel yapmış seni.
Üf, tamam ama utandırmayın artık, yeter.
Ya Allah Allah. Üf, sabah sabah. Vir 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 bir uyutmadınız adamı ya. Üf, çekil.
Bugün başlıyor musun?
Yok, bugün müdür bey aradı. Öğretmenlerle toplantımız var ama siz de olun dedi. Ona gideceğim.
Olsun. Sonuçta işi kaptın. Haftaya kavuşuyorsun öğrencilerine.
İnşallah Aysel.
Allah'ım iyi ki doğurmuşum. Öyle mutlu oluyorum ki seni böyle görünce. Sen böyle sabahları kalkıp okula gidiyorsun ya Firuze. Çok gururlanıyorum. Azmettin, yıllarca çalıştın, sonunda kendi ayaklarının üzerinde durmayı başardın.
Aa, sizin sayenizde anneciğim.
Yok kızım yok. Abinle biz yardım ettik ama ne yaptıysan sen kendi başına yaptın. Yusuf da seninle çok gurur duyuyor.
Benim bir işim vardı. Unuttum. Birazdan gelirim.
Çok güzel olmuşsun kardeşlerin bir tanesi.
Teşekkür ederim. Ama yani herkes sabahtan beri böyle şeyler söylüyor ve ben utanıyorum artık.
Ama yani utanma. Yani hepimiz aynı şeyi söylüyoruz çünkü artık seni böyle güçlü, hayat dolu görmek bizi mutlu ediyor. Yani üzerine onca iftira atıldı. İşinden oldum falan. Ama her şeye rağmen yine dimdik ayaktasın.
Teşekkür ederim abiciğim.
Seninle gurur duyuyorum biliyor musun? Bak bakayım bana. İyi ki benim kardeşimsin.
Sen de iyi ki benim abimsin.
İyi ben çıkıyorum o zaman. Akşama görüşürüz. Bir ihtiyacınız olursa alo dersiniz.
Tamam.
Hadi oğlum ben seni geçireyim.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.